Osmanlı Devleti Padişahı Fatih Sultan Mehmet 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethetti. İstanbul'un fethi hem Türk tarihi hem de dünya tarihinin akışını değiştirdi. Padişah II. Mehmet'in Fatih unvanını aldığı fetih dünyada yeni bir çağ başlattı. Askeri ve idari alandaki dehasıyla tanınan Sultan II. Mehmet, İstanbul'u almak için ayrıntılı bir hazırlık süreci geçirdi. Kuşatma için ağır toplar döküldü. Şehre Boğaz'dan gelen yardımları kesmek için Rumeli Hisarı yaptırıldı.